Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar. Sabahınız hayırlı, hayırlı pazarlar. Günlerden pazar. Herkes gezer. Bugün çalışanların tatili. Hayırlı tatiller. Herkes çoluğuna çocuğuna. İnşallah şöyle bir pikniğe pikniğe gider.
İnşallah. Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı sabahlarınız olsun. Allah bizi herifine avrattıramıyor. Ya bahçeye giriyor ya bağya. Bize bu hobi olmuş herhalde.
Bir ay bir ay olmuş tam şey salatalık başladı yiyelim. Bir aydır yiyor. Herhalde bu son olur. Son salatalığımız olur.
Yok canım, daha kış daha olur.
Değil mi?
Hmm. Sulayınca daha kış daha verir herhalde.
İyi yedik ama çoluk çocuk herkes gelen giden.
Hey, neyi?
Tavuklar da iyiydi. Biz de iyi yedik.
Tavuklar da gitti, biz de yedik. İki karık ektik, hepimize gitti maşallah.
Giden sene dört karı mıydı?
Üçü de herhalde. Üçü de bildir ki.
Üç müydü?
Hmm. Bildir ki israf oldu diye bir şey dedim.
Ana kız su, suyu. Suyu nereye koydun?
Geri çıktı.
Başa koydun öyle ha.
O dedim de geri çıktı.
Tamam.
Ana o yanım gitti.
He, ayağıma geliyordu.
Aman şeyimi de attım. Salatalığımı da attım ama şey.
Salatalığı ben her zaman seviyorum. Şeyle de yiyorum. Yani yufkayla ne sade yufkayla yedin daha tatlıdır.
Sen annene çekmişsin. Annem de şey salata.
He, annem de pek salatalıkçı. O da sever salatalığı.
He.
Taze kirteşmiş, elini değmeden kırılıyor.
He, kirlemiştim onun şeydi.
Biteceği zaman böyle olur değil mi?
He, böyle olur. Bir de ilaçtan mı ilaç septik ya.
He.
Kirtelmiş.
Biberler de bakmış Leyla, geç, ev kurmuş, ilaç sık dedim.
He.
Böcekler böyle canlı canlı, yani pirecik diyor ha.
İçinde kımıl kımıl düşüyorlardı. Çırpıyordum sahanın içine. Belli oluyordu böceğin vardı. Düğmeye baktım bildim.
İyi.
Yok.
İyi iki sırasını iyi sarmışım ama.
He, ne yükücüyle ta şuradan. Sararan yerden da şuradan ta.
Tamam, ben gör, gördüğüm daha iyi gözüküyordu şöyle yanından sıkan gözüküyordu.
O zaman şey onlar çok olmuşmuş. Ana var dedim.
Düner Düner bir yaprak koparmış gelmiş böyle üstündekiler şöyle sağının içine vurdu. Ölmüş.
He.
Bildiğim böyle yani kıpırdıyordu canlı. Ama şimdi
Kızalandıydım bayağı. Zahmet çektiğim şey dedim yani.
tabii canım çiçek, çiçek daha yukarıları hep çiçek.
He.
Tabanları şey oturmuş ama böyle üstleri çiçek. Daha da boyuna veriyor.
Şu aşağı baş tam göbeğime gelmiş benim. Kolum ağrı, şöyle şey kaldı, ilaç kaldıracağım diye makinenin sesini.
Bunlar yenir mi ki lan?
Koy bakalım yürük ya.
Yenirse yenir, yenmezse tavuklara ne mi?
He. Kalan, kalanı tavuklar atar.
Akşam gibi ağır ağır at. Şunları yine de at.
Onun suyunu şu dalın dibine döküyor.
Ya doğrayayım dur da. Tavuklar yesin hadi keserine şey diyelim.
Şunları görmemişler. Ben girmiyordum. Bu bana diyor, ben buna diyorum görmüyorsun diye.
Görmeyeyim. Ee, şunun altında belli olmuş. Şunlar ne iyiymiş.
O, o taze he ona. Şu da iyi gibi.
Şu iyi gibi geldi de.
O da iyi, bu yanda da var ya, şu bu yanda.
Şu mu?
Ha.
Kart ya.
Ne mi?
Ee.
Sen kartı sitme, seyircilerine adet diyecek. Onu nasıl cacı olur, olur diye.
Anamı rahmetli severdi öyle irileri. İri şey, pazara gittik mi iri salatalık aldırırdı.
Domatesler de pek kızarmadı. Böyle iki üç iki üç buluyor.
Şurada şey bıçak vardı. Getirin de bir doğrayayım. Tavuklarım yesin. Niye şey diyen bilmem ölüyen diyen niye?
Evde. Neyi?
İneklere götürüyor da tavuklara götürüyor.
Tavuklar yiyor ya. Niye? İnek ne olacak?
Niye de bilmiyorum.
Onu da getirin mi?
Getir, onlar yok mu getir.
Doğrusu akşam yediğimiz kaldı, onu da getirdim. Tavuklar yesin.
Ee.
<clears throat> Tavuklar da yiyor, tavuklar da kendi kendine yiyor.
Kendini yiyor la. Bitirdi lan. On dokuz, on. On bir tanesi.
Ah da ah da öyle yatıp kalkamıyor, şöyle sem, semeleniyor.
Yok ki kahamoğla düşenler. İlaç almadım bir daha da iyi olmadı hayvan.
Aldım, kaç sefer aldım görmedin mi?
Aldım da şimdi bir daha alsaydın iyi olurdu.
Durmadan ilaç mı alacağım mı?
Hı?
Durmadan ilaç mı alacağım diyor.
Ah ölüyor ama yazık değil mi?
Ölen olur, kalan sağlar bizimdir.
Hep ölüyor.
Kalır ya beş onu bu kıran artığını.
Kalır mı ki?
Eskiden dilleri de kıran artığıydı.
He, bu kıran atırlardı. Ölmedi mi?
Giden senekinden kalan var ya.
Onlardan kalır ya.
Tavuklar da pek yok ya. Hep, hep her şeyden oldu herhalde. Biz böyle tavuğu çok aldık. Kümeste küçük olduğundan
He he. Niye cücüklerimizin orada hiç ölmüyordu? Ama cücükler orada da öldü. Kümeste de öldü.
ahırda.
Ha, ahırda da öldü. He, kümeste de.
Domatesde bir iyi bakmadım da dört beş bulduk işte o da.
Şunu tavuklar için. O çürümüş.
Niye atıyorsun?
Çürümüşler.
Ne mi?
İyi değil ki. Ah kıyamaz yüksel. Herkesin de yarasını yiyeceğiz.
Yıka ya.
Etli gibi olmuş görme. Şunu mu dayanamam.
Ne var? Ama nasıl iş mayo şurada bak.
E ama güzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel.
Sesi.
Bahçenin domatesi başka arkadaşlar. Vallahi böyle maya hoşu ki. Bunları ben tavuklara vereyim bir. Tavuklara döktüm. Şu bir tane kaldı arkadaşlar. Şu kenardakini görün bak. Bir tane filik bu. Bu da bak doğru dürüst yemiyor. Şu küçükleri de sonra çıktı. Şu be beyaz var. Bu da hasta. Şu beyaz. Görüyorsunuz şu beyazı. Kalanı tavuk sattı. Onlar da gelmez inşallah. Onlar da gelmezse iyi. Leyla diyor bir daha diyor hastalanırsa diyor ölürlerse diyor bir daha tavuk da aldırmam diyor. Yine de satacak diyor. Ondan sonra diyor çiftimize bakacak diyor. Tavuğu seviyorum ben. Tavuğun yumurta, yumurtalarını toplamasını seviyorum. Bir de yumurtayı severim ben. Yumurtanın kaynatmasını, ondan sonra sobaya atmasını, pişirmesini yağda. Yumurtanın her türlüsünü severim. Koy yerinde de yumurta da yemeyeceğine yiyeceğim o zaman. Bağ olanı tutturdum arkadaşlar, görüyorsunuz bak. Şöyle. Burası stillerim. Daha şöyle. İçinde gözünde üzüm varmış. Üzüm bile şişmedi yani. Düşmedi. Herhalde parmak üzümü da. Bu da biçilecek oldu yine çıtlık. Bunlar da bir kalan biberler burada. Bunlar büyümedi bak. Aynı onların emsali. O biberler buradan gitti. O büyüdü. Bunlar büyümedi. Ne kadar da sularsan sula büyümüyor. Maydanozumuzu koyuyorum. Bunu da gidersen diktirdim. Bu da pek sürmedi. Evet arkadaşlar. Düğünden geldim. Leyla Sultan olarak koydum. Leyla'nın emisinin torunu, kızının çocuğu yani emisinin. Düğün oluyor. Bugün kınası. Yine Sami'ye geldim. Yine bir tek kaldı. Bunu da satacağım. Bunu da müşteri lazım. Sanatta var bunun. Ömer'e süt vereceğim. Ömer.
Babanın oğlu. Çekemeyecek. Emme.
Çağırdım geldiler. Neredeler Osman? Ne kimi? Ay senin yerim ben seni.
Nereye usta?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gezecek akşam.
Ne oldun abi?
Hani gelemiyorsunuz.
Ben artık
Azıcık uyuyalım dedik, o da sinek uyutmadı ki ya.
Vallahi.
Hani büyüdü mü seninki? Bakalım mı?
Bu değil mi?
Büyümüş büyümüş.
Büyüyor ya. Şunu geçti onun kadardı boyu. Neden?
Olursa ağrısı neredeler ne?
Ben de onlar geldim, şunlar geldim. Şunlar.
Sana mı kaldı?
Sattı mı sana?
Ne yapacağım?
Tanasını sana sattı mı? Kesen, kesen de iyi, güzel eti var ha. Ne zaman geleceğim?
Ne zaman mı?
He.
Hiç bilmiyorum ki on ikinciye birinci. O zamana gider sen satarsın onları.
O, o zaman da balak gibi olur ama ha. Şimdi, şimdi üç aylık oldu.
Hani yerde ya yavrusu.
Yavrusu şu ahırda.
He.
İyi hadi bak bari. Yavrusunu da göstereyim arkadaşlar. Bunu almak isteyenler tatlı yani bu. Sarı kız, sarı kız. Sarı kız yalnız kaldı arkadaşlar. Bu, bu hayvan gübresini at, arkadaşlar atmayacağım. Bu tarlaya götürmeyeceğim bunu. Bu burada yanacak. Burada iki motordan fazla var. iki üç motor gelir. Tabanı iyice kurudu mu? Şimdi seni bahçeye üç dört motor toprak getirecek. Bizim bahçenin duvar tarafı biraz böyle şey bayraşacak. Su o yana gidiyor. Oranın avarı pek kalmıyor. Şöyle orayı düzleyecek. Tam düz olacak. Bunu da üstüne dökecek. Seslenecek. O zaman tanasını gösterirken görüşeceğim. Tanıya da yirmi bir saman vereceğim orada. Yonca vereceğim. Bunda her ihtimale arkadaşlar. Arkadaşlar dertler seviyede kapması yok da ben öyle takıyorum yani. Hiç hayvan çok mazlum. Tanası da bu arkadaşlar. Buna bir maşallah alalım. üç aylık bu. üç ay iki gün falan geçti işte. üç gün, bir ayın dört, dört gün geçti. Buna şöyle buzağı büyütme yemi verdim. Şuradan biraz da yonca var. Yonca veriyorum. Suyunu da koyuyorum önüne. Bunu anasından keselim. Kaç gün oldu? Bir ay. Yok. yirmi gün falan oldu işte. İki buçuk, iki buçuk aydan kestik. Yoncayı yer. Yonca şeyi yiyor görüyorsunuz. Maşallah maşallah.
Böyle yonca önce yonca yiyor, sonra da hatta yemini yiyor. Sabaha bir daha veriyorum buna. Suyu da az kalmış, suyunu da doluyum. Nasıl güzel yiyor maşallah maşallah. Döküleni döküleni hep yiyor arkadaşlar. Suyunu da doluyum. Bugünkü videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Leyla Sultan emmisinin kızının orada. Ben ineğe sağdım. Biraz Ömer'e süt verdim. Biraz da bir komşu istemiş, ona verdim. Tanya'da yemini samanı verdim. Çekiliyor oraya yatıyor. Yemini samanı yiyor. Yoncasını. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. İnek de yalnız kaldığından, eşi gittiğinden böyle möğürüyor, möğürüyor. Ondan sonra umudu kesiyor. Bunlar da sahiplenecek. İsteyen varsa bizi arayabilir. Hasan'ı, beni.